Biliyorsunuz Osmanlı'nın Almanya'nın yanında savaşa girme meselesi. O dönemde bir tercih miydi? Zamanın ruhu mu öyleydi?
Hayır, hiç tercih değil, hiç tercih. Bir kere yanlış öğretiyorlar. Yani orada çok aşırı bir hissi savunma var. Efendim diyor, bu Enver Paşa Almancıdır diyor. Evet, Almancı. Çünkü bir kara subayının Almancı olmaması mümkün değil o asırda. Yani daha Sultan Abdülaziz Avrupa gezisi sırasında Prusya Kralı davet etti kendisini. Tövbe estağfurullah, böyle bir rezillik olur mu dediler. Krala bak, Berlin'e çağırıyor bizim sultanı, imparatoru. Bu mümkün değil dediler ama adam tabii derhal şeyi düzeltti, Alman dış politikası. Koblenz'ten geçecek Majeste Sultan dediler nehir yoluyla. Koblenz'te kendilerini misafir edip karşılamaktan şeref duyarız ve o zaman tamam dendi. Ve Friedrich Wilhelm bir manevra düzenledi. Yıl bin sekiz yüz altmış bir. Ee, bu manevrayı seyrettiği zaman Sultan Abdülaziz demiştir ki, e, ben size söyleyeyim, yani Fransız ordusu bir efsanedir. on yılı bulmaz, bunlar yener onlar. Ve öyle de oldu. Sedan Savaşı'nda neticeyi biliyorsunuz. Şimdi Alman ordusunun, kara ordusunun mükemmel tekniklerine vesaire hayran olmamak mümkün değil. Bazı subayların bilgisine falan. E, o yüzden bir hayranlık var. Enver'de bu bir adım daha ileri gidiyor. Çok da iyi Almanca öğrenmiştir mesela. Fransızca, Rusça bildiği halde çok iyi öğrenmiş. Bu bir sevgi, bir ilginin emaresidir. Ben şahsen Almancayı o yaşta bu kadar zahmet verip öğrenmezdim daha evvelden bilmem.
<laughs> Evet.
Kendi şahsıma bu arada. Yani pek bayılacak bir şey değil. Fakat e, bu bir değişiklik. Bununla birlikte bütün devlet ahmaklardan oluşmuyor. Alman-Avusturya cephesinde, Avusturya da ortada şöyle böyle, pek bir işe yaramayacağını görüyor bizimkiler de. Ve o yüzden gittiler, kaçınılmaz olduğu anlaşılan harp gelirken gittiler Fransa ile İngiltere ile temasa geçtiler. İkisinin de işine gelmedi Osmanlı İmparatorluğu. Bilhassa Balkan Harbi'ndeki düzensiz ricatımız bütün reputasyonu, intibaı düşürdü sıfıra. Bu Türkler artık cengaver millet değildir demeye başladılar. Bizzat İstanbul'daki Alman elçisi bile ittifakın aleyhinde konuşuyor. Kaiser Wilhelm onu haşladı çağırıp, orada çamaşırcı karı gibi dedikodu yapıp oturma, biz senin dostluğu kurasın diye gönderdik oraya dedi, Wangenheim'e.
Bu bir gerçektir. Çünkü Kaiser doğru bilgilendirildi. Kimler tarafından? Eski Alman kurmayları, eski büyükelçi, bilhassa Avusturya kurmayları tarafından Pomyakovski vardı. Graf Pomyakovski askeri ataşe olarak. O yüzden e, Türkiye'yi aldılar, istediler. Bu isteğe de kolay cevap vermediler. Talat Paşa son ana kadar Rusya'ya gitti, onlarla ittifak ve barış istedi, saldırmazlık. Fakat Sazanov ve Ekoli tabi son derece realite dışı adamlar. Rusya idaresinin ne kadar realitenin dışında olduğunu söylemem için uzun konuşmaya lüzum yok. Tam bir ahmaklar koalisyonuydu. Bütün bir memleketi, üstelik de kalkınmakta olan bir imparatorluğu çamura sürüklediler biliyorsunuz. Çar son derecede zayıf fakat yetkileri o derecede kuvvetli, şaşkın bir adam. Genelkurmay hiç isabetli kararlar verecek durumda değildi. Harbin sonunda e, Brusilov gibi bir büyük e, şey çıktı. Brulevski gibi pardon, büyük bir komutan ortaya çıktı. Yoksa en baştaki komutanlar da iyi değildi. Ve üç asker bir tüfekle girdi harbe. Üç asker bir tüfek. Güya kalabalık ordu ama işte o kadar kalabalık. <laughs> Almanya daha çok kara kuvveti çıkardı. Ve Türkiye'yi müttefik olarak alması onlara çok şey kazandırdı. İttihat Terakki'nin kabahati değildir Almanya yanında savaşa girmek. Fakat acele ettiler.
Zamanın ruhu.
Hiçbir stratejik incelik bilmez bunlar. Diplomasi de bilmezler. Yani diplomasiyi küçüm, küçük görmüştür İttihatçılar. Herkesin yapacağı bir iş gibi. Zannederim bu hatayı muasır hükümetlerimiz de yapıyor zaman zaman. Ve o yüzden biz maalesef işte Mustafa Kemal Bey, Kazım Karabekir Bey, bunlar daha o zaman paşa değiller. Esat Paşa, Fevzi Paşa ve daha bir takım komutanların, Fethi Bey'in falan şiddetle muarız olmalarına rağmen bir Almancılıktır aldı gitti, girdik. Yani mevcut bir şekilde çok daha erken girdik. Yani bir sene geç girsen şartlar uygun olurdu. Zaten İngiltere kolay kolay da boğazları başında söz vermesine rağmen Rusya'ya kaptırmaz. Ve sıkışıklığı görünce de sizi isterdi yanında. Yani kimse de bir şey diyemezdi. Bunlar olur. Ama olsaydı ile verseydi de tarih olmuyor mesela. Yani onun için olanı değerlendiriyoruz.
Evet.
Netice ne Rusya'nın ne Osmanlı İmparatorluğu'nun savaşı değildir bu.
Bir tanesi zaruretten, panikten girmiştir, öbürü ahmaklığından, yani megalomanisinden ve sonu çok kötü oldu. Kimin daha erken öldüğünü de gördük. Çok feci bir ölüm oldu Rusya İmparatorluğu için.
Evet. Siz kitabın yüz otuzuncu sayfasında şöyle bir cümleniz geçiyor. Atatürk şartlar dolayısıyla diktatör ama teoride diktatörlüğü yoktu. O da çok tartışılan bir konu. İşte döneme göre işte Atatürk diktatör dedi.
Ha öyle çok şey diktatör falan böyle utanmadan yazılıyor. Bak bunları söylemek lazım. Denge çok önemlidir. Demokrasinin öldüğü ve küçümsendiği bir çağdayız. Yani Bernard Lewis'in ben Viyana'da bir lafını söylüyorum. Demokrasi İngilizce konuşan milletlerin rejimidir dedi. Yani Almancacılara ve doğru diyor. Bu bir özgün bir rejimdir onlar için. Başka yerde yoktur. Yani iki harp arası demokratik zihniyet, alışkanlıklar Britanya'nın dışında yoktur. Amerika'da da kendine göre vardır yani. Sendikalara falan yaptıkları hariç. Tabii ki kendine göre aynı sistemin bir uzantısıdır. İskandinavlar da öyledir ama bütün Avrupa'da yoktu ve daha da enteresanı demokrasilerin iflas etmiş bir dalavere olduğu konuşuluyor. Şimdi o devirde birisi demokrasiyi özlüyor ve gerçekleştirmek istiyor. Tabii tabu solculuk değildi. Mürtecilerden çekiniyordu. Bu çok açık. Serbest fırkayla bu kadar sükutu hayale uğramaları, seçimleri kazananların daha çok sağ cephenin aşırısından olanlarıdır. Yani bu çok önemli. Hatta şeyi çağırmıştır Gazi Paşa, Aydın İl Başkanı olan Menderes'e, Adnan Bey ne istiyorsun sen diye.
Menderes.
Fakat adam doğru düzgün biri, İstiklal Harbi gazisi, yedek subay belli. Bir kere oradan bir yumuşama oluyor tabii. Bir mareşal küçük subayına daha başka bakar ilk anda. Ve işte anlatıyor kendince. Bu diyor böyle diyor, bu kadar ziraatçı yetiştiriyorsunuz, iş vermiyorlar. Toprak reformu diyor. Burada diyor iskarpin fiyatını alırsın. İtalyan iskarpinin fiyatına diyor. Şuraya bak, ekim biçim yok falan. İşte bir şeyler anlatıyor böyle. İlgileniyor birden, raporunu yaz diyor. <clears throat> Abi haşlayacak adamı. Muhalif partinin tasavvur ettiği serbest fırka tipi değil yani. Başında tasavvur edildiği değil de gördükleri tiplerden değil. Mesela herkes bilmem neredeki belediye reisine yaptığını söylüyor ama belediye reisi maalesef umdukları tipten değil. Bir yerdeki, söylemiyorum şimdi onu. Fakat bu belli. Andrew Mango bile yazmış. bin dokuz yüz otuzlarda demokrasi rejimi e, Ve diktatöryanın muhakemesi bugünkü gibi yapılmaz. Bu çok açık bir şey. Yani bunun mümkün değil tersini düşünmek. Ve e, kendi fikriyatı ilerlemesi çok partiye yönelik tabii. Gerçekleştiremese bile iki kere. Bu önemli bir gerçek. Bunu bilmek lazım. Ve bu diktatoryada bazı şeyler maalesef maalesef bizim için iyi bir şey. Ne Franco İspanyası ne Mussolini İtalyası. Hitler'den söz etmiyorum zaten, o insanlara yakışmayacak bir sapık rejimi, o ayrı bir şey. Bunların hepsi üzerinde durulması gerekiyor. Yani böyle muhakeme yapılmaz. Mesela bir grup var, burada Sovyet Rusya'daki ateizmi aratacak bir ateizm uygulandığını iddia ediyorlar. Nereden biliyorsun diyorum, annem anlatıyordu diyor. Herkes annesinin anlattığıyla mı tarih yapacak yani? Bu olacak iş değil. Yani buradaki laik davranışlar, din adamlarına karşı davranışlar, din görevlilerine vesaire, tamam medreseleri yasaklamışız, tarikatlar kalkmış ama Rusya ateizmiyle bunu aynı kefeye koyduğun an çok fazla iddialı olursun. Yani hem ateizme haksızlık yapmış olursun <laughs> hem de bu tarafa yani girmişsin. Onun için o saçma ama bütün böyle saçmalarla Cumhuriyet tarihi yorumlanıyor ve e, resmi tarih falan diye bir şey yok yazılanlar, çünkü hiç ikna edici bir şey değil.
O tartışma saçma, ya manasız biraz.
Ne mektepte okutulan ne konuşulan. Kahvehanelerde bir tarihçiliktir gidiyor. Bütün Karadeniz kasabalarında gün böyle geçiyor. Orta Anadolu kasabalarında o kadar da geçmiyor. Onlar zaten babadan oğula iki laf söylüyorlar. O gerçek sayılıyor. Bundan tarih bilinci maalesef sakat gidiyor. En tehlikeli yoldur biliyorsunuz.